Çok sevdim. Öyle sevdim ki kıvırcık saçları omuzlarından döküldüğü zaman kendimden geçiyordum. Yemin ederim. İnadına topluyordu. Lise hayatım onu koridorda "Saçların neden toplu? Sana ne be?" demekle geçti. Çok aşıktım. Acayip aşıktım. Dostlar, abi bu dostlarımın ışıklarını... Anne diyorum, Viyana'dayım. Git orada bir tane hoca bul, onunla beraber oku. Böyle bir annem var benim. Yalan söyledim anneme, kazandım dedim. Çıktım Ankara'ya geldim. Deli gibi seviyorum. Beş parasızım. Kepaze durumdayım. Bir paket sigaram var, 20 gün içiyorum. Gazi'de okuyor. Bahçede bekliyorum akşama kadar. Şiirler yazıyorum ona. Şiiri götürüyorum, ona gösteriyorum. Okuyor, böyle yapıyor. Nokta virgül yanlış. K'ler D'ler ayrı olacak. Hala ya da'nın ayrı olduğunu öğrenemedin aşkım. İlişkimiz böyle. Neden küfür ediyorsun? Babam öğretti. Niye bu kadar çok sigara içiyorsun? Kederliyim. Ha bu arada Çankaya Üniversitesi İç Mimarlık bölümünü kazandım. Tabii. Anneme yalan söyleyemem. Bir dayak yedim anamdan bu yaşımda ama kazandım. Aşkımız yarım kaldı dostlar. Çünkü sefalet içindeydim o dönemler. Şarkı söylemeyi tercih ettim. Dostlarım beni dinler dedim. İnandım. Sahnelere çıkmaya başladık. Sesimizi kaybettik bu arada sokaklarda. Yırta yırta mahvolduk bağırmaktan. Veda ettik birbirimize. Onun bir hatası yok, ben hatalıyım. Çünkü ben sahneye çıkmayı tercih ettim. Şiirlerim yaşadığım aşklara değil, dostlarıma armağan olsun efendim.